Öğretmenim, üçüncü tekniğim ise rol oynama tekniğidir. Rol oynama. Tabi burada olsaydınız katılımlı bir ders olarak size bu soruyu yöneltebilirdik ama rol oynama tekniği nedir öğretmenlerim? Katılımcıların oyun esnasında söylemesi gereken söz, yapması gereken davranışların genel adı roldür. Kişi oyun esnasında bu rolü canlandırırsa da biz buna rol oynama adını vereceğiz. Kısacası şöyle yazalım öğretmenlerim. Katılımcıların katılımcıların oyunda gerçekleştirmesi gereken gerçekleştirmesi gereken davranış ve söylemesi gereken gereken sözlerin genel adı roldür. Kişi yapması gereken, gerçekleştirmesi gereken davranışları oyunda canlandırırsa, oyunda canlandırırsa bunun adı ne olacak öğretmenlerim? Rol oynama olacak. Buraya öğretmenlerim bir not ifade edelim. Drama teknikleri içinde iki tane temel tekniğim var. Temel drama teknikleri. Temel drama teknikleri. Birincisi doğaçlamadır öğretmenlerim. İkinci çalışmam ise rol oynamadır. ÖSYM'nin soru tarzı da genelde hikayeleştirilmiş bir durum veriyor bize ve yukarıdaki çalışmanın hangi teknik olduğunu soruyor. Ama bize bir tasvir verip mesela dramanın bel kemiği olduğundan, özgür yaratma eylemi olduğundan bahsederse doğaçlamaya gideceğim. Utangaç öğrenciler için ideal olduğunu vurgularsa eş zamanlı doğaçlamaya gideceğim. Kişinin oyundaki söylemesi gereken söz ve davranışlar olarak gerçek dışı davranışlar, gerçek hayatta olmayan ama oyun esnasında canlandırılan durumları söylerse rol oynama tekniğine gideceğim. Devamında şuraya da öğretmenlerim rol değiştirme tekniğini sıkıştıralım. Tahtayı uygun kullanalım. Rol değiştirme. Öğretmenlerim, çalışma devam ederken, oyun ortaya koyulurken veya süreç bittikten sonra katılımcıların birbirinin yerine geçerek oyunu tekrar canlandırdığı durumlara rol değiştirme denir. Şöyle yazalım. Süreç devam ederken Süreç devam ederken veya tamamlandıktan sonra veya tamamlandıktan sonra katılımcıların eşlerinin eşlerinin yerine geçerek geçerek oyunun devam etmesi. Öğretmenlerim şurada ne demiştim? Kerem ve Fatih, Alperen ve Kaan kendince canlandırmalar yapıyor. Bu teknikte ise şöyle yapalım öğretmenlerim. Birinci durumda öğretmenim Ali ve Kerem canlandırmasını yaparken öğretmenlerim, ikinci durumda Kerem Ali'nin yerine geçecek, Ali'nin rolünü canlandıracak. Ali ise öğretmenlerim Kerem'in yerine geçerek Kerem'in sözlerini söyleyecek, Kerem'in çalışmasını yapacaktır öğretmenlerim. İlk dört tekniğim budur öğretmenlerim. Üzerinde durmamız gereken doğaçlama ve rol oynama dramanın iki temel tekniğidir. Bunları bilmekte fayda var. Devamında şöyle bir genel bir haliyle bir tablomuz bir görünsün öğretmenlerim. Bütüncül kavramlar iç içe, yan yana, kıyaslama yapabileceğiniz şekilde olmasına özen gösteriyorum. Teknikleri ne kadar yan yana görürseniz öğretmenlerim, kalıcılığı da bizim için o kadar iyi olacaktır. Tamam mı hocam? Şimdi sileceğim, devam edeceğim. Videoyu kesmeyelim, devam edelim, yok kesmeden. Şimdi öğretmenlerim tablo toplu bir şekilde göründüğüne göre yeni tekniklerle devam edeceğiz. Şimdi öğretmenlerim iki tane tekniğim var. Birincisi rol koridoru, ikincisi bilinç koridoru. Bu iki teknik iki bin on dokuz Ö A B T'de sizin kabusunuz oldu. İlk kez görenler sorudan yorum yaparak bu iki seçeneğe kadar eledi. Genelde öğretmenlerimiz de bu iki seçenek arasında kaldı. Rol koridoru ve bilinç koridoru. Bilinç koridoru yapanlar çok önemli bir netle devam etti. Şimdi öğretmenlerim önce şöyle yapalım. Kalemimiz de bitmek üzere.
Çok pardon. Öğretmenlerim iki bin on dokuz sorusunda bilinç koridorunu bize verdi. Bilinç koridorunu şöyle bize anlattı. Öğretmen kararsızlık yaşayan bir öğrencisine, kararsızlık yaşayan Ali öğretmen öğrencisine bir durum veriyor. Ali kararsız kalıyor. Ya bir yere gidecek ya da yerinde kalacak. İşte Ali bu kararsızlığını aşmak için derste hangi teknik kullanıldı? Bilinç koridoru kullanıldı. Önce bilinç koridoruyla başlamak istiyorum öğretmenlerim. iki bin on dokuz sorusuyla. Bilinç koridoru. Öğretmenlerim, sorudaki gibi öğrenciler iki tane duvar oluşturur. Karşılıklı, pardon, iki tane duvar oluştururlar. Bu benim koridorumdur. Daha sonra öğretmenlerim, öğrenciler sağ ve sol duvara karşılıklı şekilde dizilirler. Bilinç koridorunda. Öğrenciler karşılıklı şekilde dizilir ve kararsızlık yaşayan, karar vermesi gereken bir öğrenci ise öğretmenlerin koridora geçer. iki bin on dokuz Ö A B T sorusunda öğretmenlerim, öğrenciler birbiriyle birebir eşleşir öğretmenlerim. Birebir eşleşir. Katılımcının kararsız olduğu bir durum belirlenir. Örneğin sol duvardaki öğrenciler gitmelisin, gitmelisin fikrini düşünürken, gitmesi gerektiğini söylerken sağ duvardaki öğrenciler aksine gitmemelisinle ilgili cümleleri söylerler öğretmenlerim. Ardından kararsızlık yaşayan katılımcı koridordan yürüyerek devam eder. Koridorun sonunda ise öğretmenlerim fikrini açıklar. Kısacası öğretmenlerim, oyun esnasında, canlandırma esnasında karışıklık yaşanan bir durumda kişi kararsız kalır. Bu kararsız kaldığı durum iki bin on dokuzda neydi? Gitmelisin, gitme, gitmemesin şeklindeydi. Kişi buradan geçerken diğer katılımcılar eşleşmiş olduğu kişiyle fikirlerini beyan ederler öğretmenlerim. Duvarlardaki katılımcılar fikirlerini beyan ederken, karşılıklı sözlerini söylerken öğretmenlerim, kararsız kalan katılımcı koridorun ortasından geçer ve en son en son katılımcı fikrini söyler.
Katılımcı kararını, fikrini açıklar. Kısacası şemamız bu. Zaten hepimiz sınava girenler olarak bu soruyu tecrübe ettik öğretmenlerim. Kısacası durum nedir? Öğrenciler, katılımcılar karşılıklı koridor oluşturacak şekilde duvarlara dizilir. Öğrenciler yüz yüze gelecek şekilde eşleşir. Daha sonra kararsız kalan öğrenci koridordan yürürken buradaki dizilen, duvar oluşturan koridordaki öğrenciler de fikirlerini söyler. Koridorda devam ettikçe sesler yükselir ve en son bilincindeki sorunu düşünen, karar veremeyen kişi kendince kararını